Bir garip hesap ve garip bir değerlendirme de Dedaş Yönetim Kurulu Başkanı'ndan gelmiş. Efendim özellikle Güneydoğu'da üretim yapan çiftçiye bu mesaj tabii. Faaliyet gösterdikleri alanla ilgili olarak Mehmet Atalay, Dedaş Yönetim Kurulu Başkanı. 2 gün evvel AK Partili bir milletvekili, Tarım Bakanı da arada söylüyor, üretmeye devam edin diyordu ya, o ya demiş boşuna uğraşmayın, borcunu ödeyemeyen çiftçiye elektrik vermeyeceğiz, boşuna ekmeyin. Hadi buradan yakın bakalım.
En ağır maddi şu an sorunumuz elektrik.
Çok fahiş faturalar, aşırı derecede milleti soyuyorlar.
Gelsinler tarlaları onlara devredelim, biz de gidip ormanda çalışalım.
Tarlaları elektrik maliyeti nedeniyle bırakma noktasına gelen Güneydoğulu çiftçiye elektrik dağıtım şirketinden boşa ekmeyin mesajı geldi. Diyarbakır, Şanlıurfa, Batman, Mardin, Siirt ve Şırnak elektrik dağıtım hizmeti veren Dicle Elektrik basınla buluştu. Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Atalay kesintilerin tekrarlanacağını söyledi ve çiftçiye borcunu ödemeyen ekmesin dedi.
Buradan çiftçilere sesleniyorum. Borcunu ödemeyen çiftçilere elektrik vermeyeceğiz. Borcunu ödemeyen çiftçi boşuna ekin ekmesin.
Mardinli çiftçilere elektrik verilmeyecek konusunda bir mesaj yayınlandı. Bu mesaj bize bir tehdit gibi. Ekmeyin.
Çiftçiler olarak biz bugün aldığımız bir haberle adeta şoka olduk. Gübreden sonra en büyük girdi maliyeti elektrik maliyeti. Yani buna rağmen çiftçi üretim yapıyorsa gerçekten kahraman çiftçimiz direnmekte güçlük çekiyor, ayakta kalmakta güçlük çekiyor.
Dedaş Yönetim Kurulu Başkanı açıklamasında birikmiş borcu olan ya da elektrik faturasını ödemeyen abonelere daha önce de olduğu gibi kesinti uygulanacağını açıkladı. Özellikle Mardin'de çiftçiden borçları tahsil etmekte zorlandıklarını kaydetti. O ekmeyin derken AK Parti milletvekili hafta başında borçlanarak da olsa ekin demişti.
Bütün kardeşlerimiz, çiftçilerimiz lütfen üretmeye devam etsinler. Tarım krediden gerekiyorsa borçlansınlar.
Çiftçilerse tükettiklerinden daha fazla rakamlarla karşılaştıkları, yani faturaların şişirildiği iddiasında.
Bu yasal çerçevede, EPDK'nın belirlediği çerçevede hesaplanarak tahsilinde bir sıkıntı görmüyoruz. Ancak borç dedikleri bir kağıt parçasıyla oluşturmuş oldukları borçsa kesinlikle biz de bunu kabul etmiyoruz ve hukuki mücadelede bulunacağımızı bildiriyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları bir karış toprağı boş bırakmayın, ekim yapın. Sayın Tarım Bakanımızın açıklamaları çiftçimiz müsterih olsun demesi, özel elektrik şirketinin bu yönde bir açıklama yapması gerçekten tezat bir şey.
Çiftçi kardeşlerim, Maliyetlerdeki artışlardan endişe etmeyin. Gönlünüzü ferah tutun ve tohumu toprakla buluşturmaya devam edin.
Buna biz devletten de valilikten de açıklama gelmedi. Bunu hangi sebeple ve hangi cesaretle bu mesajı yayınlıyor? Lütfen bunun arkasında durun.
Elektrik şirketi çiftçiyi üretmemeye davet ederken CHP İstanbul Milletvekili Özgür Karabat da elektrik şirketlerini devlete olan borçlarını ödemeye çağırdı. Enerji Bakanlığı'na soru önergesi verdi. Karabat, enerji şirketlerine kesilen ve Sayıştay raporlarıyla da belgelenen 3 milyar 696 milyon liralık cezanın tahsil edilmesi gerektiğini savundu.
En az 2 milyon ailenin elektrik faturasını öder. Alın size kaynak, tahsil edin ve vatandaşın elektrik borcunu ödeyin.
Tabii ki herkes borcunu ödeyecek. Ama hiç ekmeyin demek haddini aşan bir şey değil mi? Bir açıklama değil mi?